Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere boru itme bloğu hacim hesabı ile ilgili bir video çekiyorum. Burada hazırlamış olduğum Excel hesaplamaları katıl üyelerine ücretsiz olarak verilecektir. Sizler de katıl üyesi olaraktan bana destek vererekten daha güzel videolar yapma arzusunu hızlandırabilirsiniz. Katıl üyesi bölümü 25 TL aylık ücreti vardır. İsteyenler çıkabilir, isteyenler devam edebilir, istediği zaman da üye olabilir. Yüzlerce içeriği de ücretsiz olarak indirebilir. Şimdi boru itme bloğu hacim hesabı ile ilgili konuya girecek olur isek, yaklaşık 11-12 yıldır proje çiziyorum. Yangın projelerinde yıllardır öğrenmeye devam ediyorum. Yangın çok geniş bir alan. Geçen projelerde boru itme bloğu ekleyiniz hidrant hatlarına diye bir eksik olarak geldi. Ben de araştırdım. Bakın o kadar proje çiziyoruz. Yine de yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Hiç araştırma vaktimiz belki olmadı, belki duymadık. Çoğunuz da duymamıştır. Şimdi hidrant hatlarında şöyle resimden anlatacağım. Darbe bloğu nedir, ne işe yarar? Hidrant hatlarında çoğu tecrübeli meslektaşım bilir ki büyük çaplarda ek yerlerinden patlamalar olur. Kaçaklar olur. Zamana bağlı olarak da kaçaklar olur. Çünkü su eksildikçe sistem tekrar kendini su basaraktan jokey pompa tekrar basınçlandırıyor. Dur kalk dur kalk boru ister istemez esniyor. Hele de polietilen bir boru ise ve altı çok zayıf bir topraksa. Şimdi bunları engellemek varmış, yani engellenmesi varmış. Bunun doğrusunu yaparsak mühendisliği doğru yapıyormuşuz. Yani bunları zamanla öğreniyoruz. Ben de sizlere bildiklerimi paylaşıyorum. Asla biliyorum demiyorum. Hatalarım varsa büyüklerim beni yorumlarda düzeltebilirler. Şimdi darbe bloğu şu gördüğünüz, yani itme bloğu diyelim. İtme kuvveti, yani karşı tepki anlamında destek de diye denebiliyor. Çeşitli Türkçe isimlendirmeler var. Burada misal su geliyor, ikiye ayrılıyor şöyle diyelim ki. Buradan basınç geldiğinde burada T var. Bu T ek yeri biliyorsunuz. Burada boruyu esnetecek. Çünkü karşı duvar çarpacak. İlk suyu verdiniz, geldi tak diye çarptı. Ne yapacak? Boru ek yerinden esneyecek. Tak diye atacak ve orada su kaçakları meydana gelecek. İşte bu borunun esnemesini engellemek için şu şekilde gördüğünüz gibi bir darbe bloğu koyuluyor. İşte bu darbe bloğunun işte hesabı var. Buraya kaç metreküp ya da kaç kilogram beton dökeceksiniz. İşte bunun hesabını da bu Excel hesabında rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu NFPA'ye uygun bir Excel hesabı. İnternetten, yabancı kaynaklardan indirip Türkçeleştirdiğim ve eklemeler yaparaktan katıl üyelerine ücretsiz olarak verdiğim bir Excel. Sizler de bunu indirerekten sahip olabilirsiniz.
Şimdi buradan bir hesap yapalım. Şimdi güvenlik faktörü, boru güvenlik faktörü %50 emniyet aldık. Su basıncımız hidrantlarda. Ben genelde 9 barlarda, 9-10 barlarda tutmaya çalışırım. 12 bara kadar yolumuz var. Daha fazla olur mu olur ona, ama ona göre tesisatta güvenlik önlemleri almanız gerekir. Çünkü kontrol zorlaşıyor. 9 barda benim için dolaplar kontrol edilebilir olduğu için ben 9 barda tutmaya çalışıyorum. Su basıncını 9 bar aldık. Boru çapı da çevre hidrantı olsun. 125'lik boru yaptınız. 5 inç seçtiniz. Bir tane 90'lık köşe dirseğine bu darbe bloğunu koymak istiyorsunuz. Toprak sert kil ya da işte yumuşak alüvyon, kum, yani ne varsa onu tanımlıyorsunuz bölgedeki. Sert kil olarak seçtim. Blok malzemesinin yoğunluğu genelde işte normal ağırlıklı olarak 2500-2600 kilogram bölü metreküp olarak seçebilirsiniz. Bloğun dibine kadar derinlik, işte mesela toprak derinliği 0,8 olduğunu varsayalım. 0,8 metre tanımladık. Bundan sonra zaten hesabı zaten kurallarına göre, NFP'ye göre yapıyor. Ve sonunda diyor ki 2158 kiloluk bir blok, yani 1 metreküpe yakın bir blok koymalısın diyor. Burada bloğun yüzey alanı da veriliyor. Şurada küçük borunun değdiği alan var. İşte itme bloğunun hacmi 0,86 metreküp. Yani buraya örneğin burası bir dirsek olsaydı şu dirseği kapsayacak şekilde bir beton dökülecekti şuraya. Şu taraftan iki taraftan da şeyle tutturmak, yani şöyle bir beton dökülebilir şöyle. Bu beton bloğunun şuralarına kelepçeyle de tutturulup bu şekilde bir koruma yapılabilir. Yani umarım bu konuda ben de sizler gibi araştırmaya devam edeceğim. Bu bir başlangıç olsun bizler için. Tabii ki eksiklerim olabilir. Şurada şekilden zaten darbe bloğunu görebiliyorsunuz. Şu şekilde. Yabancıların kaynaklarına da bakabilirsiniz. Bu konu bizlere bir öncülük olsun. Bu Excel'i de indirmek isteyenler katıl bölümüne üye olaraktan indirebilir. İlla ben indirmek istemiyorum, üye olmak istemiyorum diyenler de yabancı kaynaklarda zaten araştırarak bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez, asla biliyoruz demiyoruz ve öğrenmeye devam ediyoruz. Bu mesleği sevdirmeye devam ediyoruz. Ego sıfır, ego sıfır. Var olun, sağ olun. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Saygılar.